Herkese merhaba. 11 Şubat 2024. Bugün Türk Yatırım olarak kısa video serilerine başlıyorum. Neden mi? Ya piyasada bir şeyler oluyor ve biz anlamıyoruz. Mesela Ekim ayında borsada 8,5 milyon insan 10,5 trilyonluk bir işlem yapıyor. Bugün Şubat'a geldiğimizde 1 milyon 300 kişi borsada yok, çekilmiş. Ama yine ilginç bir şey var. Borsa 9000 endeks rekorunu kırdı. Bir terslik yok mu sizce? Ya 1 milyon 300 bin kişi azalmasına rağmen rekor nasıl kırılıyor? Sebep neymiş? İşte ABD F-16 verecekmiş. Bunu Senato itiraz etmedi. Ne zaman verecek? 2028'e kadar 40 tane F-16 verecekmiş. İyi de aynı Amerika parasını ödediğimiz iki tane F-35'i de vermiyor. 2028'e kadar vermiyorum dediği zaman yapacağınız bir şey var mı? Yok. Ayrı bir köşeye koyuyoruz onu. Sebep bu olamaz. Şimdi bakın, faiz yeni %45'e çıktı. Bütün dünyada bu borsa ile faiz ilişkisi tersine bir ilişkidir. Yani faiz yükseliyorsa borsanın düşmesi lazım. Çünkü millet borsadaki parasını alıp faize yatırır. Bizde faiz yükseldi, borsa da yükseldi. Yine ters bir iş var. Ha, nasıl bir ters iş var? O zaman %45'lik faiz oranı demek ki piyasanın enflasyonunun çok çok altında kalıyor ki kimse oraya güvenip faize parayı götürmüyor. Nereye götürüyor? İşte altına, dövize, benzer yatırım araçlarına yöneliyor. Şimdi demek ki burada gerçek olmayan bir şeyler var ve biz bunu gerçekten de anlamıyoruz. Ben piyasada iş yapan ya da normal hayattaki insanları ikiye ayırıyorum. Bir, dar gelirliler var. Bir de yan gelirliler var. Bu yan gelirliler bizi çok ilgilendirmiyor çünkü onlar zaten her halükarda aldıkları ihalelerle, aldıkları ballı işlerle geçimlerini çok rahat sürdürüyorlar. Hani bazen ben duyuyorum ya işte baksanıza piyasa çok iyi, marketler dolu, AVM'ler dolu, tatiller dolu. Tabii dolu olacak çünkü yaklaşık 4 milyon insan çok rahat yaşayabilen yüksek gelir düzeyine sahip.
Türkiye'deki turizm yatak kapasitesine bakıyorsunuz 2,5 milyon. Demek ki 4 milyon insan rahatlıkla oralarda gezebilir. Bizi ilgilendiren 80 milyon insanın ne yaptığı ve biz de bu 80 milyonun içinde ne yapalım? Arkadaşlar özet, paramız eriyor. Ama eğitimli insanlar olarak elbette buna izin vermeyeceğiz. Paramızın erimesine, enflasyon karşısında gerilemesine alacağımız ek önlemlerle, basit işlemlerle bunu kırabiliriz. Ben 1990 yılından beri borsanın içindeyim. Bazen alıyorum, bazen satıyorum. Ama çok öyle büyük paralar kazandığımı söyleyemem tabii. 1990'lı yılları hatırlayanlar bilirler. O zaman böyle sanal alem yoktu. Ve elektronik ortamda da borsa hisse senetleri falan saklanmıyordu. Karaköy civarında, o vapur iskelesinin civarında, Bankalar Caddesi'nde küçük küçük tezgahlar kurulurdu. O tezgahların üstünde insanlar hisse senedi satardı. Ve o hisse senedine böyle bakardık, çok da cafcaflı hisse senetleriydi. Güzel kuşe kağıda basılmış. Ama satan kişinin gerçek satıcı olup olmadığını, oradaki hissenin de sahte olup olmadığını tabii ki bilemezdik. Ama ben o yıllarda tabii devlet memuru olarak, öğretmen olarak çalışıyorum. Ek gelir peşindeyim. Yani ne yapabilirim, bütçeme katkı olur diye. Marmara Üniversitesi İktisat Fakültesi'nin borsa brokerlığı kursu açıldı akşamları. 6 ay boyunca oraya gidiyoruz. Orada bize finansal verileri okuma, yani finansal okur yazarlığı öğretmeye çalışıyorlar. Şirketlerin bilançolarını, şirketlerin gelir gider düzeylerini, varlıklarını, maddi varlıklarını, duran varlıklarını, bunların analizini bize öğretiyorlar. Ve borsada da hisse alırken bunlara bakmamız öğütleniyor. Hocalardan biri tabii bunu anlattı anlattı. Bizim arkadaşlardan biri dedi ki hocam siz bütün bunları bildiğinize göre sizin çok zengin olmanız lazım değil mi? <laughs> Hoca tabii gülümsedi. Dedi ki ya öyle değil bu işler. Ben anlatıyorum. Gerçek hayattaki işler bambaşka yürüyor. Okyanustaki suyu, bir damla suyun yönünü değiştirme şansı var mı? Yok. İşte borsada bireysel olarak sizin borsayı değiştirme şansınız hiç yok. Ancak siz oraya genel yönüne bakıp gittiği yöne doğru hareket edecek şekilde katılırsanız siz de 3-5 lira nemalanırsınız. Tersine beklenti içine girerseniz elinizdeki para gider.
Başka bir tehlike daha var dedi. Eğer aç gözlüyseniz, sizi hiçbir şey doyurmuyorsa, daha fazla, daha fazla, daha fazla kazanacağım diye düşünüyorsanız borsa sizin için müthiş bir tuzaktır. Orada sizi çökertirler. Uzak durun şeklinde bir önerisi var. Ve bir de belki hepiniz biliyorsunuz, Temel'le Dursun'un eşek hikayesini anlattı bize. Dedi ki Temel'in bir eşeği var, her gün satmaya götürüyor ama kimse almıyor. Dursun'a da bir eşek lazım olmuş. Bulamamış. Gitmiş Temel'e 5 lira vermiş, eşeğini almış. Getirmiş işini gördükten sonra tabii eşek boşa çıktı. Temel de o gece düşünmüş, o an demiş ben 10 gündür bu eşeği satmaya çalışıyorum. Hiç kimse almıyordu. Bu Dursun bir şey biliyor ki, bizim bir eşekte bir şey var ki. Geldi hiç pazarlık yapmadı. 5 lirayı verdi ve aldı gitti. Sabahleyin erkenden Dursun'un evine gidiyor. Ya Dursun diyor, ben eşeği sattım ama pişmanım. Al sana 10 lira, benim eşeğimi geri ver. Dursun zaten işini yapmış. 5 liraya da kar ediyor. Hemen vermiş. Vermiş ama bu defa da Dursun'u bir düşünce almış. Ya adam dün 5 liraya sattığı eşeğe bugün 5 lira fazla verdi, geri aldı. Bu eşekte var bir hikmet deyip ikinci gün o gidiyor 5 lira fazla veriyor. Böyle böyle birbirlerine 5 lira 5 lira her gün ikisi kar ediyor. Sonunda bu eşeği başka köyden birisi gelip alıyor da kurtuluyorlar ama ikisi yan yana geldiğinde ya demiş Temel biz niye sattık bu eşeği? Ne güzel 5 lira sen kar ediyordun, 5 lira ben kar ediyordum. Şimdi borsanın durumu bu arkadaşlar. Elinizdeki hisseyi satarsınız <laughs> bir gün sonra ya bu hisse iyiymiş, 5 lira daha pahalı ya da biraz üstüne koyup bir daha aynı hisseyi alırsınız ya da benzer bir hisseyi alırsınız. Dolayısıyla burada bizim yapmamız gereken bir şey var. Finansal okur yazarlığı öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi finans dünyası o kadar çok geniş ki bunun bütün terimlerini, bütün hikayesini, bütün o şeyi bilmek bizim işimiz değil. Ben de bilmiyorum. Ama bir yönünü öğrenmek durumundayız. Zaten öğrenmezseniz enflasyon sizi ezer götürür. Mecbur öğreneceksiniz. Zaten enflasyonu yaşıyorsunuz. Yani bir hafta önce gittiğiniz marketten aldığınız eşya bugün farklı. Süt aldınız, bugün fiyatı farklı. Devalüasyonu zaten yaşadınız ve gördünüz ve öğrendiniz bizzat hayatınızda. Ama buradan şimdi kendinizi nasıl koruyacaksınız? Geliriniz sabit ama giderler sürekli sürekli artıyor. Öyleyse siz gelirinizi bir şekilde artırmak zorundasınız. İki, bir biçimde bir birikiminiz var, bankada duruyor. Şimdi bu birikiminizi ne yapacaksınız? Altına mı yatıracaksınız? Nereye koyacaksınız altını? Evinizde bir kese kağıdında perdenin arkasına mı iliklersiniz? Bir arkadaşım öyle yapmıştı. Pirincin içine mi koyarsınız? Yoksa soba bacasının içine mi koyarsınız altını?
Hiç boşuna uğraşmayın arkadaşlar. Açığa bırakın. Çünkü altınınız varsa, <laughs> evinize de hırsız giriyorsa o altını bulur. Artık ellerinde dedektörler var. Nerede olduğunu şak diye hemen bulurlar ve giderler. Dolayısıyla bu tür işler de çözüm değil. Yani evinizde bir şekilde altın yapamazsınız. Döviz mi? Nereye koyacaksınız dövizi? Yani bugün bankalar dövize 0,10 faiz veriyor. Yani döviziniz orada durmuş. Ki dolar bazında da enflasyon olduğu için bugün Amerika'da da %5'lik bir enflasyon var. Yani sizin elinizde bir dolar varsa bu bir yıl sonra 5 dolar eksildi demektir. Aynı dolara bir yıl sonra aynı şeyi alamayacaksınız. Öyleyse doların da bir getiri sağlaması gerekiyor. Buradan biz bazı şeyler yapmak zorunda hissettim. Ben sosyal sorumluluk duyan bir insanım. Dolayısıyla bilgilerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Elbette sizin de bildikleriniz yorum olarak sayfanın altına yazarsanız ben de sizlerden istifade ederim. Yani böylece dar gelirlerin dayanışması ile çok fazla olmayacaktır ama en azından paramızı koruruz ve böyle küçük küçük birikimlerle de yukarı doğru gider diye düşünüyorum. Gitmemesi için sebep yok. Evet arkadaşlar, ben borsayı falan artık boş verdim. Çünkü bunu takip etmek çok zor iş. Borsanın ne zaman yükseleceğini, ne zaman aşağı doğru hareket edeceğini ben bilemem, bulamam bunu. Ben hareket edene kadar zaten zarar ederim. Ama benim yerime daha profesyonel bir şirket bu işi yapıyor ise ben oraya katılarak belli bir birikim elde edebilirim. Çünkü benim bugün size anlatacağım konu yatırım fonlarıdır. Yatırım fonlarından nasıl istifade edebiliriz? Para kazanabilir miyiz? Bunun yolu nedir? Bunu size aktarmaya çalışacağım. Bu arada altını çizerek bir şeyi söylemek istiyorum. Bugünlerde farklı farklı kuruluşlar var. Birkaç gün önceydi yatırım fonlarıyla ilgili futbolcuların 30 milyon dolarlık fonlarından bahsedildi. Tabii hepsi sahteydi. Hepsi uçtu gitti. Bizim dediğimiz fon TEFAS içerisinde, yani bankaların, bütün resmi kuruluşların çıkarmış oldukları profesyonel fonların toplandığı bir yer. Ve size oraya nasıl ulaşacağınızın yolunu göstereceğim. Elbette içinizde burayı bilenler vardır, bu forumu.
Bilenler de bize orada bildiklerini, benim anlattıklarımdan eksik kalanları alta eklerlerse biz de istifade etmiş oluruz. Yatırım fonu. Yatırım fonu nedir arkadaşlar? Yatırım fonu, hani borsada tek tek biz şu hisseyi, bu hisseyi alalım, satalım, kar edelim diyoruz ya. Şimdi bunu her bankanın aşağı yukarı yatırım fonu var. İş Bankası, Yapı Kredi, Garanti, HSBC falan filan. Bunlar profesyonel bir finansçıyı buluyorlar ve bir fon oluşturuyorlar. O fonda borsada işlem gören BIST 30 içinde, BIST 100 içinde, hatta BIST 100'ün dışında ki şimdi yeni BIST 500'de çıktı. Buralarda olan hisselerden bir sepet yapıyorlar. O sepet içerisinde hangisi karlı? O karlı olanı tutuyor, zayıf olanı satıyor, alıyor. Dolayısıyla biz bir para yatırıyoruz, o paramızı bankadaki kişi yönlendiriyor. Ama bu geçenki banka dolandırıcılığı gibi değil. Burada belli denetim kuruluşları var. Takas Bank var. Takas Bank bizim bütün bu yatırım fonlarımızı, hisse senetlerimizi kendi bünyesinde elektronik ortamda saklıyor ve belli bir denetim mekanizmasını da çalıştırıyor. Yani bir de ikinci bir şey de, güzel bir tarafı da belli bir para miktarı yok. Yani 1 milyonunuz da olsa yatırım fonu alabilirsiniz. 10 liraya da alabilirsiniz. Ben size şunu tavsiye edeceğim zaten şu yolları öğrendikten sonra. Mesela 100 lira 100 lira farklı fonlara yatırım yapın. Sonra bir 10 gün sonra bir bakın bakalım. Bu 100 liraya aldığınız fon ne oldu? İnmiş mi? Çıkmış mı? Her ikisi de olabilir. Bu arada ben ya bunların içinde faiz var, buna katılmıyorum diyen insanlar varsa bir de katılım bankalarının çıkardığı fonlar da var. Yani TEFAS dediğimiz kuruluş bunları bir sepet içerisinde toplamış. Yani şöyle mutfağımızı düşünün. Hani bulgur bir sepette, pirinç bir sepette, yağları bir tarafta, çatal, kaşık bir tarafta. Hani olur ya, fonlar da aynı şekilde. Faizli olan fonları bir yerde, katılım bankalarının çıkardığı fonları bir yerde, yabancı iştiraklerin olduğu fonlar da var. Yani yabancı borsana, Nikkei, Nasdaq, DAX gibi yabancı borsada işlem gören hisselerin fonları da var. Oradan da isterseniz satın alabilirsiniz. Döviz alacaksınız ya, dövizin de fonu var. Altın alacaksınız yani o hırsıza çaldırmak istemediğiniz altın, işte altın fonunu alın.
Altın. %80'i altın ama %20 de ne koyuyor yanına? Ufak bir hisse senedi koyuyor. Başka mevduat faizinin getireceği bir şey koyuyor. Yani hepsini görüyorsunuz zaten. Siz kendiniz görüp şey yapacaksınız, karar vereceksiniz. Burada lütfen şunu anlamanızı istiyorum. Benim buradan herhangi bir maddi çıkarım, beklentim yoktur. Ama dediğim gibi sosyal sorumluluk duyan bir insan olarak deneyimlerimi ve bilgimi sizinle paylaşmak, sizin de bildiklerinizden ben bir şeyler öğrenmek isterim. Bundan sonra 10'ar dakikalık videolar halinde çekeceğim. Ve bu 10'ar dakikalık videolarda sizin o fonlara ulaşma yolunuzu göstermeye çalışacağım. Çok basit yapabilirsiniz. Şimdi Allah gavurdan razı olsun diyorum. Bazıları diyor ki gavura rahmet okunmaz. Okunur arkadaş, ben okuyorum. Çünkü bütün hayatımızı kolaylaştıran şeyi bu gavur dediğimiz insanlar yaptı. Gavur cep telefonunu yaptı ve ben bu cep telefonunu kullanıyorum şimdi. Neden? Bunu kullanarak işlemlerimi yürütüyorum. Şimdi sizin yatırım fonuyla işlem yapmanız için 3 şeye ihtiyacınız var. Bir, herhangi bir bankada hesabınız var mı? Yoksa açacaksınız. İki, akıllı cep telefonunuz var mı? Akıllı cep telefonunuzdan işlem yapıyor musunuz? Yani mobil cepten işlem yapıyorsanız yatırım fonuna ulaşma, yatırım fonunuzu alma ve satma imkanınız var. Burası borsa gibi değil arkadaşlar. Öyle günübirlik alıp satamazsınız. Yatırım fonunu almak için eğer saat 1.30'dan önce verirseniz o anda fiyatı belli değildir. Bakın kaçtan alacağınız belli değil. Yani evet sana bir fiyat veriyor ama o fiyat akşam saat borsa kapandıktan sonra oluşan fiyat üzerinden sen o fonu alabilirsin ancak. Orada zaten size belirtiyor. Diyor ki bir gün içinde alacağım. Ya da satarken de 2 gün ya da bazen bazı fonlarda 3 gün. Eğer yabancı fonsa bu biraz daha bu süre uzuyor. Yani bir günde alacaksınız. Satarken 2 gün, 3 gün sonra paranız hesabınıza geçecek. Dolayısıyla siz fonun fiyatını bilmiyorsunuz. Yani saat 1.30'dan önce alış emri verdiyseniz akşam saat 5'te 6'da 6 borsa kapandığı zaman oluşan fiyattan sizin fonunuzu alacak. Ve o fon size ait olacak. Saat 1.30'dan sonra verdiyseniz, yani 2'de 3'te 4'te 5'te verdiyseniz o zaman bir gün sonranın akşam üzeri oluşan fiyatından fonu alırsınız. Satarken nasıl oluyor peki? Satarken de aynı işlem. Yine 1.30'dan önce ya benim bu fonlarımı sat kardeşim diye emir gönderdiğiniz zaman, bu sadece tabii karşılıklı karşınızda bir kişi yok. Bankadan sat butonunu tıklıyorsun. Kaç tanesini sat diyorsa tümünü sat, 5'ini sat, 10'unu sat. Bunu veriyorsun.
Ve o gün akşam oluşan fiyattan ya da 2 gün sonrası ya da 3 gün sonrası akşam fiyatından sizin şeyinizi satıyor ve paranızı hesabınıza aktarıyor. Başka güzel bir tarafı daha var arkadaşlar. Bu fonlarda stopaj vergisi yok. Yani hiçbir vergi ödemeden direkt paranız aktarılıyor. Ancak bir ayrıntısı var. Yabancı fonlarda falan %10'luk bir şu anda geçerli olan %10'luk bir stopaj vergisi var. Bu kesilir. Kazancınızdan tabii, ana paranızdan değil. Yani 100 bin liralık bir şey yatırdınız. 10 lira kazandınız. 10 liranın içinden %10'unu vergi olarak devlet alıyor. Ama bizim yerli hisse senetleri, yerli fonların içerisinden bu da yok. Böylece vergi vermeden para kazanma şansınız var. Bu videoyu bugünlük böyle bitirelim. İkinci videomuzda size o gidiş yolunu biraz daha örneklerle anlatmaya çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, paranızı sahip çıkın. Yoksa cebinizden yavaş yavaş alırlar.